Merhaba arkadaşlar. Bugün WEB P D K S yazılımına entegre çalışan Q R P D K S mobil uygulamamızı göstereceğiz.
Çalıştır.
Öncelikle mobil uygulamalarımızın açılış ekranları bu şekilde. Her on saniyede bir Q R yenilemesi yapıyor.
Başlat.
Saat tarihi, saat tarih bazında. Ee, okuttuğumuzda canlı izleme ekranı buraya düşüyor. Bu şekilde bir okuma yapalım.
Kelime tamam.
İzin verildi olarak görebiliyorsunuz. Tekrardan aynı Q R'ı okuttuğumda süresi dolduğunda, ee, bir tetik vermiyor. Yine okutuyorum. Geçersiz olarak görülebilir.
Ne diyor?
Yenileme yaptığımda tekrardan burada izin verildi olarak görebiliyorsunuz.
Ne yaptın? Ne diyor? Mikrofon
Sonra Android, az önceki telefonumuz iOS'ta Android üzerinden bir deneme yapalım. Yine deneme üç olarak görebiliyorsunuz. Ee, Q R'ın süresi dolduğunda veya okuttuğumuzda giriş geçersiz olarak görülebiliyor. Bu sistemlerin raporunda yine az önceki okuttuklarımız bu şekilde Lidertek Q R P D K S kartında giriş çıkış olarak görülebilir. Ve diğer okuttuğumuzda bu şekilde, e, deneme üç olarak görülebilir. Q R P D K S uygulamamız çalışma mantığı bu şekildedir arkadaşlar.